Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde Kara adında zeki ve meraklı bir karga yaşardı. Kara, parlak siyah tüyleri ve keskin gözleriyle ormanın en dikkat çekici kuşlarından biriydi. Her gün ormanı keşfetmekten büyük keyif alır, her köşeyi didik didik incelerdi. Bir gün Kara, ormanın en karanlık ve en gizemli köşesine doğru uçarken yerden parlayan bir ışık gördü. Merakla ışığın kaynağına yaklaştı ve orada büyük ve parlak bir taş buldu. Taşın etrafında bir aurora gibi ışık huzmeleri dans ediyordu. Kara, bu taşın sıradan bir taş olmadığını hemen anladı. Bu taşın bir gücü olmalı diye düşündü Kara. Taşı gagasıyla hafifçe dürttü ve birdenbire taş göz kamaştırıcı bir ışık yaymaya başladı. Kara, bu taşın ona bilgelik ve sezgi gücü verdiğini fark etti. Artık sadece akıllı değil, aynı zamanda sezgileri de kuvvetliydi. Tam bu sırada ormanın diğer tarafında yaşayan açgözlü sincap Fıstık, Kara'nın taşını gördü. Fıstık, hırslı ve doyumsuz bir sincaptı. Bu taş benim olmalı diye düşündü ve Kara'nın taşını çalmaya karar verdi. Fıstık Kara'ya yaklaşarak dostane bir tavırla "Merhaba Kara, ne güzel bir taş bulmuşsun, onu daha yakından görebilir miyim?" dedi. Ancak Kara, Fıstık'ın hırsını ve niyetini hemen sezdi. "Bu taş çok özel, Fıstık, ama seni sevindirecek bir şey yapabilirim. Taşın gücünden faydalanarak sana yardım edebilirim," dedi Kara, zekasıyla Fıstık'ın oyununu bozmak için bir plan yaparak. Fıstık, Kara'nın teklifine şaşırdı ve taşın gücünden faydalanabileceğini düşünerek kabul etti. Kara, taşı kullanarak Fıstık'a ormanda daha çok yiyecek bulmasına yardım etti. Ancak Fıstık'ın açgözlülüğü sona ermedi ve taşı tamamen ele geçirmeyi planlamaya devam etti. Bir gece Fıstık gizlice Kara'nın yuvasına yaklaştı ve taşı çalmaya kalkıştı. Ancak Kara, sezgileri sayesinde Fıstık'ın niyetini önceden anlamıştı. Fıstık tam taşı alacakken Kara aniden ortaya çıktı ve taşın parıltısıyla Fıstık'ı durdurdu. Fıstık, bu taşın gücü doğru ve dürüst olanın yanında durur. Açgözlülükle yaklaşırsan sana zarar verir. Ama eğer doğru yolu seçersen taşın gücünden faydalanabilirsin, dedi Kara. Fıstık, Kara'nın sözlerini düşünerek taşı çalmaktan vazgeçti. "Haklısın Kara, açgözlülüğüm beni kör etti. Senin zekana ve dürüstlüğüne hayran kaldım. Taşın gücünü hak etmiyorum," dedi ve pişmanlıkla geri çekildi. Kara, Fıstık'ın dürüstlüğünü gördü ve ona taşın gücünden küçük bir kısmını kullanmasına izin verdi.
Fıstık, Kara'nın yardımıyla ormanda daha iyi bir hayat sürdü ve açgözlülüğün yerine dostluğun ve dürüstlüğün değerini öğrendi. Böylece Kara ve Fıstık ormanın derinliklerinde barış içinde yaşadılar. Kara, bilgelik ve sezgileriyle ormanın koruyucusu oldu, Fıstık ise dostluğun ve dürüstlüğün simgesi haline geldi. Ve ormanın sakinleri bu iki arkadaşın hikayesini nesilden nesile anlatarak doğru yolun ve arkadaşlığın değerini hep hatırladılar.